Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebrar. Bu benim kaçıncı videom unuttum herhalde, dördüncüdür.
Dört, dur bekle.
Ve yanımda yine Merve, yine Merve, yine Merve var.
Beşinci bölüm. <laughs> Beşinci bölüm oldu.
<laughs> Bugün ne yapıyoruz? Bazılarını daha denemedik. Türkiye'de var. Bazılarını da iki şey, yani iki şey Türkiye'de olan ve iki şey de Türkiye'de olmayan abur cuburlar deneyeceğiz.
Yani bunun üçü nasıl, hangisi Türkiye'de yok?
Bu Türkiye'de yok herhalde. Hayır.
Yok herhalde.
Var bu Türkiye'de herhalde, bilmiyorum.
Var var.
Ama bak bu Türkiye'de yok. Bunu biliyoruz. Bu Almanya'da zaten, Almanya'da oturuyoruz. Bu Almanya'da var. Bunu bilmiyorum. Bu süt burger her yerde var Türkiye'de. Bunu da bilmiyorum ama vardır. Biz bunu da hiç önce denemedik ama Merve Zemzem sağ olsun bu kız. Bak yine sabırsızlandı.
Ben hep merak ederim.
Yedi bunu ve içiyoruz. Tamam hadi iç.
Arkadaşlar ben önce süt burger açacağım.
İç. İç dene. Ya bunu açtık. Şimdi asidi gidecek. Dene. Hani birazcık da bana ver. Ben bir ısırık alacağım.
Bakalım.
Biliyorum çünkü tadını o kadar sevmiyorum.
Bakalım.
Bu daha hiç tadını denemedi bile. Şimdi gözlerin flash'ta hep kırmızı çıkıyor bu arada. Fark ettiniz mi? Bana azıcık bir şey ver. Çok az bir şey. Çok az. Çok. Parçala.
Sanki ha. Krep var ya, krepin arasına çikolata sürük yapıyorlar bunlar.
Hı. Onun gibi evet.
Ya gerçek böyle.
Ama sanki puding. Bak yine bulanık oldu. Tamam sanki puding. Tamam şimdi sıra bunda. Bunu hiç denemedim hayatımda ama Türkiye'de de vardı.
Ben niye deniyorum her şeyi?
İlk sen deniyorsun çünkü sen benden 2 yaş ne küçüksün.
Ben senden 2 yaş büyüğüm evet.
Hadi üç. Niye kamerayı benim yani niye benim kanalımdaki kamerayı ben tutuyorsam anlamadım. Arkadaşlar son artık yeter dedim. Yeter ya.
Ne bana ver?
Tadı biraz böyle ekşi. Böyle soda gibi.
Hani bunlar şekerleri oluyor ya.
Hı. Evet, Haribo'ları.
Bunların şekerleri gibi tadı.
Evet. Şimdi o zaman bunu deneyelim.
Bunu deneyelim.
Ha dur. Cheeseburger tadı dedik, bunu dedik. Şimdi bunun tadı göstersene ya.
Çünkü süt burger çok güzelmiş.
<laughs> Bunun tadı şey gibi. Nasıl diyeyim? Bunun şekerleri var evet, Haribo'dan. Onun gibi tadı var. Böyle böğürtlenli.
Haribo yok bunda şekerim. B vitamini.
Var ya ama vegan yani. İçinde jelatin yok.
Niye?
Tabii ki domuz eti, domuz yağı yiyecek halimiz yok ya. Neyse. İçiyor içiyor bitmiyor. Bu Türkiye'de var mı bilmiyorum. Bunu yorumlara yazın. Tabii ki eğer açıksa. Bazen çünkü çoğu zaman yorumlar açık kapalı oluyor. Ve siz ve bunu da yazın, bu Türkiye'de var mı yok mu diye. O zaman bunu da bilmiyoruz. Bunu da yazarsınız. O zaman bunun adı Cupcake.
Ebrar bir şey soracağım. Ben YouTuber olmadığım için Ebrar'a soruyorum.
Her sabah kalktığında sen şeylerine mi bakıyorsun? YouTube hani.
Hayır. Hep bakmak zorunda değilsin. Ha bu arada senin niye Merve'nin şeyi ıslanmış.
Tamam. Bunu da yine
Biz çünkü dur bak yine bulanıklaştırdı.
eteğim.
Nefret ediyorum bundan. Neyse ya. Bunun için deniyor.
Arkadaşlar inşallah canınız çekmiyordur.
Böyle. İnşallah. Çekiyorsa ne yapacağız o zaman? Bilmiyorum. Deniyorum.
Gofret alın. Ebrar ne yaptın? Dünyayı yıktın. Ebrar gösterme, canını çeker.
Yalnız çekiyorsa gofret o zaman aynı tatta. Ne ya herhalde.
Ah.
Ya da böyle ne bileyim, gofret gibi arasında krema var ve çikolata var.
Ah. Ebrar'cığım bekle. Ebrar şunu açabilir misin?
Tamamdır. Bunu al ya da ye istersen.
Dur tutayım.
<laughs>
Benim de canım çekti.
Evet böyle. <laughs>
<laughs>
Eğer bundan canınız çektiyse alın sodayı. İçine gıda boyasını koyun. Bitti. Eğer bundan canınız çekiyorsa süt burgerden o zaman süt burger alın. Çünkü Türkiye'de her yerde bulunuyor.
Çok markette. Eğer
Çoğu markette var.
Almanya'dasınız, Türk marketlerine gidin, oradan alabilirsiniz. Ya da Türkiye'deysiniz.
Şimdi bunu deneyeceğiz.
Onu ben de merak ediyorum.
Ben bunu denemiştim daha önce. Sen denedin mi orasını bilmiyorum.
Biz bunun bitterliğini de denemiştik. Ben şey hiç beğenmemiştim.
Yok hayır, bu aynısı bitterli değildi herhalde.
Ne bitterli?
Ama beni
Ben bitter ses.
durdursana be. Dur dur. Arkadaşlar şimdi bunu deneyeceğiz. Şimdi, demin nerede zemzem gitti. Ne yapıyorsun? Demin nerede zemzem gitti, bir tane daha aldı bundan. Tadını çok sevmiş kız. Bu arada döktün. Neyse. Çok bu sefer bunu deneyeceğiz. Dediğim gibi bilmiyorum. Dediğim gibi deminden beri. Hep herhalde vardır çünkü şey de Türkçe, yazısı da Türkçe.
Bu sefer ben denesem olur mu?
Tamamdır vereyim. Kamerayı ben tutayım o zaman.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Ben bunu önceden denemiştim.
Arkadaşlar aslında böyle bir video çekmek istemezdik. Ama ne yapalım?
Halen gözün kırmızı görünüyor ha. Deminki videolarda da kırmızı.
Neden biliyor musun? Flash var. Flash.
Flash var.
Ne?
Ama flash'la ışık almamız lazım. Işık, minik bir tane ışık.
Şimdi açtım. Bir tane ben deneyeyim, sen dene.
Aa, hepsini bir seferde yedi. Sıra bende arkadaşlar. Dur ben Hı. Burası biraz kalın olanından aldık. Burası gördüğünüz gibi çikolata, sütlü çikolata. Burası böyle çok güzel buğdaylı bir tane şey, kurabiye gibi bir şey. İçinde kaç tane? 12 tane var herhalde. Çok güzel bir tadı var. Ama ben bugün aşırı fazla çikolata yedim, göbeğim şişman oldu.
9. 9 tane var.
Hı?
9 tane var içinde.
9 tane mi var?
Ne? Burada 3 var, burada 3 var, burada 3 var.
Beni çek. Ayaklarımı değil. Bu arada ayak botlarım yeni. Böyle.
Abartmasam da olmuyor.
Size öneririm. Ama hangi marka olduğunu <laughs> unuttum. Evet.
Arkadaşlar bu arada parlıyor.
Hı hı. Ver. Ver, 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 ver. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.